Evet, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Arkadaş ben ne yapıyorum? Direkt konuya giriyorum. Kameranın sahibi Onur. Dediğim gibi önceki videoda dedim ya size, işte eksper raporu, sigortadan haber falan bekliyoruz diye. Ondan bir haber gelmiş. Dedi gel oturalım bir dedi. Onur'un yanına gidiyorum şimdi. Siz de bir Onur'la bir tanışın edin. Kameranın sahibi o sonuçta, ben değilim. <laughs> Dediğim gibi ödünç alıyorum. Kaza yaptığı için kullanamıyor, ben kullanıyorum. Bakalım önden bir anlattı. Ne kadarmış? Ee, kırk bin lira masraf çıkmış galiba. Öyle bir şeyler anlattı. Şimdi şöyle diyor sana sigorta. İstiyorsan ben bu motoru yaptırırım diyor. Ya da ben senden bunu satın alayım diyor. Satın alması çok güzel ama işte şöyle bir sıkıntı yanı var kanka satın almanın da. Satın alırken motorun kilometresi atıyorum sekiz binde ya. Açıyor sahibinden ne? Binde bakıyor abi sahibinden ne? R K S S R K yüz yirmi beş S kilometreye alıyor sekiz bine, en düşük fiyata bakıyor. Oradan adam çarpıyordu bu arada bana. Oradan işte ona göre bir fiyat veriyor ve diyor kardeşim ben bu motoru senden bu fiyata satın alırım. Bu para da sende kalır, sana veririm bu parayı diyor. Yani şey birazcık sıkıntı bence. Hani şeyin fiyatlarına bak, ikinci el piyasasına bakmaları bence biraz saçma. Çünkü dediğim gibi insanların motoru satılmadığı için adam motoru mantıken düşük fiyatta satıyor. Yani yüzde yüz bir şey alamıyorsun. Yani nasıl diyeyim, mağdursan bile atıyorum motor yüz otuz bin lira, sana işte adam ne kadar yetmiş bin lira fiyat çekiyor. O kısım bence çok saçma olmuş. Hani bilmiyorum, motorun durumuna, kondisyonuna göre bence bir fiyat verseler çok daha iyi olurmuş. Bilmiyorum, belki yanlış da biliyor olabilirim. Ha dediğim gibi hani motoru yaptırsam bu sefer hasar kaydı olacak, sigortası şişecek. Hani satmak en mantıklısı ama işte yani ne yapacaksın kanka? Adam sana ölü fiyat verecek. Yani kimse gelip de yani tamam sigorta şirketim var da sigorta şirketi de sana para vermek, yani boşuna para vermek istemez kanka. Sonuçta herkes kendi ekmeğinde. Ama bilmiyorum, bakalım hayırlısı. Şimdi gideceğiz, konuşacağız. Orada da açarım kayıt. Birazcık gazlayayım ben şimdi. Abi abi atlamıyorum abi. Oğlum o değil de dejavu yaşıyorum şu an. Geçen de videoyu burada, burada bir şeyler anlatıyordum. Şu anda anlatıyorum. Neyse.
Bakalım Onur vallahi inşallah hak ettiğini alır ya. Ne o el ne amına koyayım. Sola döneceksen sola gideceksen amına koyayım solda kalacaksın. Amına koyayım sinirlendim şu an. Şey, yanlış söylüyor, yalan söylüyor kanka. Yani otuz beş kırk metre sonra çarpmadı Onur. Adam sinyalsiz bir şekilde atladığı için direkt girdi Onur. Yani öyle ama işte ülkede çok garip kanka. Arkadan vuran hatalı oluyor, tamam. Arkadan vurduğun için illa hatalısındır da diğer arabanın da bir kusuruna bir bak be oğlum. Adam ne yapıyor, ne ediyor. Yani ben mesela geçeyim şunun önünde fren yapayım şu Egea'nın, ben haklıyım. Niye? Çünkü arkadan çarptı. Yani anladın mı? Biraz saçma bir mantığı var bu şeyin, işlerin. Ama yani ne yaparsan yap, kamera kaydın yoksa, kanıtın yoksa istersen adam senin üstüne çıksın. İsterse adam seni şu kırmızı ışıkta dur arkadan geçirsin, sen fırla yine yani, anladın mı? Kayıt yoksa anlatamazsın derdini. Aynasını alayım mı polis? Şaka yaptım, öyle bir şey yapmayacağım. Ama kör oldum. Bu arada eldivenlerimi sormuşsunuz. Kanka eldivenimi Temu'dan aldım. Geçen video izlediyseniz biliyorsunuzdur nereden aldığımı. Temu'dan bir şeyler alın. Ön kaldırasım geldi şu an ama bilmiyorum yapsam mı ki? Ah gözüme bir şeyler giriyor. Vizörüm de siyah olduğu için akşamları çok kapatamıyorum. Önümü görmüyorum yoksa. Oğlum herkes niye bana bakıyor? Benim üstümde or falan mı yazıyor acaba? Bakmayın aga bana, üzülüyorum. Oğlum bakmayın bana vallahi ağlayacağım şimdi, bırakacağım motoru. <laughs> Ne satılıyordur ama ya. Niye kimse yok lan burada? Şeyin oradayım ben, seni bıraktığım yerdeyim ha. Ora nere oğlum? Oligard'ın sonuna geleyim. Solu. Arka tarafına gelirim o. Yani Opet ee, ya Onur. Onur. Kaza yapan Onur. Kameranın sahibi Onur. Kendisi şu an efkarlı. Evet. Sıkıntı. Kanka kaza yapmayın. Kasko yaptırın.
Kasko yaptırın. Niye değmezdi yine buna kasko yaptırmak da.
Ya değmez diyorsunuz da aga işte bak adam şasisi yamuldu, sıkıntıya giriyor.
Buna değmez. Bu motora değmez.
Yani motora değmez aynen.
yüz otuz bin liraya otuz bin lira kasko istiyor adam.
Ama perte çıkarsa çok tatlı olur.
Bu mesela a, aynen.
Ucundan yenir. Hem zaten A iki de var sende.
Mesela aynı olayı C B'de yaşadım diyelim. Kaskom var. Böyle bir olay yaşadım C B'de. Direkt kasko şirketine başvuruyorum. Kendi kaskomu, kendi kaskomu şişiririm.
Adam hallediyor.
Ama en azından paramı alırım yani.
S R K yüz yirmi beş S alınır mı?
Ya güzel motor da. Parça bulunsa daha güzel olur.
İşte.
Japon motorların çoğu ya ön taraftan kırıyor, yamulma yok. Ya kırıyor ya da pert.
Ya da part. Aynen.
Şase kırıyor direkt.
Aga şimdi biraz empati yapın. Siz yani sigorta, yani büyük ihtimalle zaten alacak kişinin ilk motoru olacağı için temiz bir şey ister, anladın mı? Sigorta şişmesi falan kimse yanaşmaz kanka ikinci el motorda. Yani şahsen ben yanaşmam. İlk motorum olacaksa kazalı almayı tercih etmem açıkçası. O yüzden ne olacak? İki taraf için de yani bütün herkesin kazanması için motorun perte ayrılması gerekecek. Hem Onur'a para verilecek en az seksen bin lira. İşte dediğim gibi motorun ikinci el piyasasına bakılacak. O fiyat, o kilometre bandındaki S R K'ların şeyine bakarak bir özet çıkarılacak. Hani öyle bir fiyat, ona göre bir fiyat verecekler ki dediğim gibi en mantıklı, en seçenek bu. Neden? Durum motoru adam akıllı bir fiyattan satılacak. Hem sigorta şirketi satarken kâra geçecek, parça niyetine satacağı için bilen birisi gayet güzel bir şekilde bunun parçalarını altmış yetmiş bine okutabilir yani. Şu kafa zaten ne kadar? on iki bin lira falan yani, sen düşün. Yani kimsenin mağdur olmaması için bence en iyisi perte ayrılması, herkesin parasını alması, herkesin mutlu bir şekilde pazarlığını, ticaretini yapması. Eğer motor yaptırılırsa dediğim gibi sigorta şişecek, altmış bin lira sigorta karşılayacak bunu. Ama satarken Onur elli bin liraya satarsa falan şükredecek. Neden? Çünkü şase işlemli olacak, işte ne bileyim sigorta şişmesi, sigorta daha pahalı çıkacak falan. Kimse uğraşmak istemez. Hani uğraşacak biri olsa da elli binden ölü fiyattan almak ister. Neden? Kardeşim ben bu motoru motorda böyle uğraşacağım, şöyle uğraşacağım falan. Ne yapıyorum koyayım? Ben bu motorda işte şu kadar emek harcayacağım. Bunun işte şasisi düzgün değil. İşte ben bunu hani anladın mı? Bomboş tantanayla uğraşacak. İşte ben bunu otuz binden alırım. E, otuz bin liraya da niye satasın ki motoru yani? Almışsın yüz kırk bine, yüz yirmi bine. Dediğim gibi tekrardan buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Onur Bey'e.
Ben size ne göstereyim? Biraz sürelim, konuştuk kanka konuşacağımız. Öyle çok bir şey yoktu. Yarın bakayım belki bir spora giderken video açarım, kayıt açarım. Onu izlersiniz. Onu izle yaparız beraber. Az basayım şurada. Otobanda birazcık ben susayım. Motorun sesini dinleyin. Öyle bir iki üç dakika. Ulan bırcan hala burada mı lan? Oğlum arkasında şey falan var. Fena amına koyayım. Çok iyi. Bırak şey, paraşüt maraşüt var.